Kripto para borsalarından Gate nokta i o Türkiye Genel Müdürünü belirledi. Müdürlüğe Elazığlı Kafkas Sönmez getirildi.
Gate nokta i o Türkiye başta olmak üzere önemli bölgelerdeki yatırımlarını sürdürürken Elazığlı Kafkas Sönmez, Gate nokta i o Türkiye Genel Müdürü olarak atandı. Yol haritası kapsamında Gate nokta i o Türkiye'nin genel müdür koltuğuna sektörün deneyimli ismi Kafkas Sönmez getirildi. Sönmez'in atamasını takiben pazarlama direktörü, operasyon direktörü gibi yeni atamalarında açıklanacağı duyuruldu. Gate nokta i o Küresel İletişim Başkanı Dion, Gate nokta i o olarak Türkiye'yi büyümemiz için kilit bir pazar olarak görüyoruz. Bu kapsamda Kafkas'ın ekibe katıldığını duyurmaktan ekip olarak heyecan duyuyoruz. Kafkas Sönmez'in bu atamasının stratejik hedeflerimiz için önemli buluyoruz dedi. Gate nokta i o Türkiye Genel Müdürü Kafkas Sönmez, şirketin Türkiye pazarına yönelik vizyonunu gerçekleştirmesine yardımcı olmayı dört gözle beklediğini kaydetti. Sönmez, son iki yılda kripto endüstrisi hızlı bir büyüme kaydetti ve Gate nokta i o gibi şirketler için Türkiye fırsatlarla dolu önemli bir pazar haline geldi. Genel müdür olarak ekibimizle Gate nokta i o'yu Türkiye'deki en iyi kripto para borsası yapmak adına büyük bir çaba göstereceğiz dedi. Gate nokta i o kripto para sektöründeki yedi yıldan fazla deneyimi ve bu alanda önde gelen birkaç şirketle çalışmış olarak katılan Sönmez, son dört yılını farklı bir platformda çeşitli pozisyonlarda ve son olarak Türkiye Genel Müdürü göreviyle sürdürdü.